Arkadaşlar merhabalar. Bodrum'dan selamlar. 29 Nisan 2020. Herkese mutluluklar diliyorum, sağlıklar diliyorum, iyi günler diliyorum. Bugün çok önemli bir konudan yine bahsedeceğim kısaca. Haritalarda ölçek ve ölçeğin hesaplanması pratik olarak. İstiyorsanız çok kısa notlar alabilirsiniz. Yani konuyu kaçırmamak açısından. Ama videoyu da defaten izlerseniz tekrardan bu bilgileri not alabilirsiniz daha sonra da. Bu ufak hatırlatmadan sonra istiyorsanız konuya geçelim. Şimdi biliyorsunuz, malumunuz bu Mercator projeksiyon haritalarda ölçekler genel haritalar, seyir haritaları ve portolonlar olarak 3 bölümde incelenir. Portolonlar biliyorsunuz liman haritalarıdır. Yani tekneyle bir limana yaklaştığınız zaman limanın içerisine girdikten sonra bağlayacağınız iskelenin boyunu hesaplayabilmek için size bir ipucu verir. Örneğin 1/5000 ölçekli bir haritada cetvelle ölçtüğümüz 1 santimetrelik bir uzunluk 50 metre anlamına gelir. Bunu nasıl hesap ediyoruz? Bir pratik yöntem var arkadaşlar. 1/5000 nin anlamı, 1/5000'in anlamı şudur. Yani oradaki 1 santimetre biriminde bir ölçüdür. Yani cetvel, bildiğiniz 30 santimlik cetvelle 1/5000'lik bir haritada 1 santimetre ölçeceğiniz bir uzunluk 50 metreye tekabül eder. 50 metreyi nereden buluyoruz arkadaşlar? Bu pratik yöntemde her zaman için bütün ölçek rakamlarında 1/5000 ya arkadaşlar. O 5000'den 2 sıfırı çiziyoruz arkadaşlar. Siliyoruz. 2 sıfırı sildiğimiz zaman ortaya 50 rakamı kalıyor. Yani bu da şu anlama geliyor. 1 santimetrelik ölçtüğümüz bir uzunluk hakikatta 50 metre anlamına geliyor. Dolayısıyla teknenizin boyuna göre bağlayacağınız iskeleyi görebilir, hesap edebilir. Bağlayıp bağlamayacağınıza karar verebilirsiniz. Örneğin 1/100.000 ölçekli bir haritada 2 sıfır attığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Yine 1 santimetrelik bir uzunluk 1000 metre anlamına geliyor. Yani 1 kilometre anlamına geliyor. Bunlar haritaların sağ ve sol taraflarındaki mesafe ölçtüğümüz enlem çizgilerinin yan taraflarında ayrıyetten kilometre, metre, kilometre ölçeği olarak bazı haritalarda verilir. Özellikle küçük ölçekli haritalarda.
Ama büyük ölçek, yani 1 bölü 50 binlik ve 1 bölü 100 binlik haritalarda bunlar belirtilmeyebilir. Çünkü 1 bölü 50 binlik ve 1 bölü 100 binlik haritalar genel seyir haritalarıdır. Bunlara rotalarımızı çizer, intikal seyirlerimizi bu haritalarla gerçekleştiririz. Bu birinci konu. Yani şu anlama geliyor. Ölçek eşittir haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluk. Yani formül bu arkadaşlar. Yani bunu özellikle yeni arkadaşlar, sınava girmeye çalışan, sınav hazırlanan arkadaşlar bunu kaydederlerse çok iyi olur. Neymiş? Bir daha tekrar edeyim. Ölçek eşittir haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluk anlamına geliyor. Diğer bir konuya değinmek istiyorum. Haritaya girmişken diğer önemli bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle şu sıralar genç arkadaşların çok ihmal ettikleri bir konu. Benim dikkatimi çekiyor. Fakat ben haritacı olduğum için, hidrografici olduğum için, aynı zamanda da hidrografici özelliğim olduğu için bu konuda biraz hassas davranıyorum arkadaşlar. Umarım siz de bu hassasiyetimi anlarsınız. Malumunuzdur. GPS chart plotter cihazlarında, teknelerde GPS chart plotter cihazlarını açtığınız zaman karşınıza bir tane ekran çıkar arkadaşlar. Bu ekranda bir ibare vardır. Bu ibare maddeler halinde sıralanmıştır. Bu ibare o chart plotter cihazının firması tarafından düzenlenmiştir. Ve orada birinci madde olarak şunu söyler arkadaşlar. Bu cihazları, bu haritaları, bu cihazlarda bulunan haritaları kesinlikle seyir maksatlarıyla kullanmayınız. İki, bu haritalar elektronik haritalardır. Size kesinlikle seyir maksatlarında yardımcı olmazlar. Sadece seyir planı yapmak için kullanılırlar. Üçüncü madde arkadaşlar, bu cihazın enter tuşuna bastığınız andan itibaren bu cihazın enter tuşuna basan şahıs sorumludur der ve altında da firmanın adını yazar. İşte neyse firma, Furuno mu, Simrad mı, işte Raymarine mi, neyse onun adını yazar. Şimdi bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Tabi burada detaya giremiyor firmalar ama ben size onun detayını açıklayayım. Bu haritalar elektronik haritalar arkadaşlar. Bunlar kağıt üzerinde çizili haritalar olmadığından dolayı elektronik harita nedir arkadaşlar? LCD dediğiniz ekran sizin sıvılardan, çeşitli renkli sıvılardan meydana gelmiş, minnacık minnacık kutular içerisine yerleştirilmiş sıvılardan meydana gelmiş bir ekran. Dolayısıyla buraya gelen WGS 84 sinyalleri, yani WGS 84'ü biliyorsunuz, yani GPS sinyallerinden bahsediyorum. Yani World Global System diye açılımı o WGS, WGS 84 diye adlandırılmış.
Dolayısıyla normal şartlarda 1 bölü 50 bin ve 100 bin ölçekli haritaların üzerinde de not hanesinde de yazar arkadaşlar. WGS 84 sisteminden alınmış olan mevkileri bu haritaya pilotlarken 0,06 dakika kuzeye, 0,08 dakika doğuya kaydırınız diye bir ibare görürsünüz. İşte bu ibare o kırılmalardan mütevellit. Yani uzaydan, uydudan dünya bizim cihazımıza kadar gelene kadar o sinyal bir takım kırılmalardan meydana, bir kırılmalardan geçiyor. Dolayısıyla bu kırılmalara uğruyor. Yani bu kırılmalar sonucunda da size gelen sinyalleri diyor bu şekilde diyor kaydırırsanız bu haritaya uygun. Çünkü bu haritalar, yani bizim normal kağıt haritalarımız WGS 84 şeklinde olan haritalar da var arkadaşlar. Yani örneğin hani o yat haritaları var ya, set halinde olan haritalar. Onlar normal WGS 84 sistemiyle, yani uydu sistemiyle, uydudan gelen sinyaller sistemiyle çizilmiş olan haritalardır. Onlarda problem yok. Orada GPS'ten aldığınız mevkiyi komple getirip aynen hiç değişikliğe uğratmadan o haritaya pilotlayabilirsiniz. O doğru çıkar. Ama o normal 1 bölü 50 bin ve üzeri olan deniz haritalarında, seyir haritalarında haritalarına pilotlarken bu hususa da dikkat etmek gerekir. Bunu gözden kaçırmayın. Bir diğer üçüncü konuda genç arkadaşlar, özellikle onların dikkatine bu konuyu getirmek istiyorum. Benim birkaç tane görüştüğüm genç arkadaşım kesinlikle teknelerde elektronik harita olduğunu, artık teknolojinin çok ileri olduğunu, bundan sonra kağıt haritalara ihtiyaç olmadığını, kağıt haritalara gerek kalmadığını filan belirtti bana. Böyle bir konuşma geçti aramızda. Ben kendisine tabii anlatmaya çalıştım. Kesinlikle kağıt haritaların özelliğini dünya durdukça yitirmeyeceğini, çünkü kağıt haritaların kalıcı birer materyal olduklarını, elimizde kalıcı birer materyal olduklarını belirttim anlatmama rağmen inşallah anlatabilmişimdir, başarılı olabilmişimdir diye ümit ediyorum. Ancak bir diğer husus daha var arkadaşlar. Bu kesinlikle buna bir kere bu konuyu bir kere göz ardı etmeyin lütfen, rica ediyorum. Yani hangi teknede olursanız olun, çalışırsanız çalışın, mutlaka ama mutlaka seyir yapacağınız bölgelerin genel haritaları, seyir haritaları mutlaka elinizde bulunması şarttır. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Yani bana kimse kalkıp da ya elektronik harita var, bundan sonra kağıt haritaya gerek yok bilmem ne gibi böyle hamasi laflar etmesin. Bu çok tehlikeli bir iş arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kağıt haritalarınızı bulundurunuz. Rotalarınızı bu kağıt haritalara çiziniz. Dördüncü bir husus daha var arkadaşlar. Hatta beşinci bir husus.
Kaptan genç özellikle kaptan arkadaşların, bazı denizci arkadaşların bazıları şöyle bir şeyle duyumla anılıyorlar. Bunlar benim hoşuma gitmedi. Bunları tabii inşallah değiştirmek için tabii çaba sarf ediyoruz. Benim de misyonum itibariyle buradan size aktarmak istediğim konular bundan ibaret. Yani bilgilerinizi pekiştirmek, tabii ki biliyorsunuz benim bu anlattığım bilgilerin çoğunu. Ama birçoğunuz kullanmıyorsunuz. Yani özellikle genç arkadaşlar kullanmıyorlar. Ama yani ben de kullanmanızı rica ediyorum, istiyorum. Çünkü insanlar karşısında mahcup olmayın arkadaşlar. Utanmayın. Mesleğinizi icra ederken hiçbir arkadaşım benim mahcup olmasın. Benim amacım bu arkadaşlar. Onun için bilgilerinizi pekiştirmek adına bunları anlatıyorum. Lütfen rica ediyorum. Hiçbir zaman için patronunuza efendim ben işte İstanbul'a gitmedim. Yok efendim ben Antalya'ya hiç gitmedim. Ve işte bilmem ne gibi böyle laflar etmeyin arkadaşlar. Çünkü bir kaptan eğer ehliyeti varsa, kaptanlık ehliyeti mevcutsa dünyanın her yerine gider arkadaşlar. Nasıl gider? Harita ile gider arkadaşlar. Haritası varsa seyir planını yapar, paşa paşa o insanları alır, o haritaya çizdiği rotaların üzerinden dünyanın her yerine götürür. Sağlıcakla kalın.